Ben bu sahneyi daha önceden izledim.
Evet.
Ne zaman izledim sizce? Siz de izlediniz bu sahneyi. Adilhan diye bir kardeşimiz vardı. Benzer çıkışları yapmıştı Almeda'ya. Sonrası tasvip etmediğimiz görüntülerle sonuçlanmıştı. Ben korktum aynısı olacak diye. Yakın olmaya yakın görüntüler. Almeda'yı herkes bastırmaya çalışıyor. O da neden? Kız başarılı. Kardeşim başarılı olduğu için bir kere rahatsız ediyor. Bu net. İkincisi kıza çok kötü davranıyorlar. Bu olaylar aslında bir bütün olaylar ama şu an biz bunu görüyoruz. Al patatesini, al yemeğini. Sen bir işe yaramıyorsun. Sen yap o zaman. Falan filan kızı hep hor görüyorlar. Kız da zaten daha önceden cezalar aldığı için bunu da biliyorlar. Kız da performans yaptığı için bu konulara artık girmiyor. Onun da farkında. Kendi kıymetini, değerini çok iyi biliyor. Ama kızı rahat bırakmıyorlar. Kızın sürekli üstüne gidiyorlar.